Merhaba matematik sınıfıma hoş geldin. Bu ders 6. sınıftayız ve asal sayılar konusunu işliyoruz. Asal sayılar deyince ne anlayacaksın? Asal sayılar kendisinden ve birden başka böleni olmayan, bak burası önemli, buraya dikkat et. Kendisi olacak ve bir olacak. Bundan başka hiçbir böleni olmayacak. Birden büyük olacak. Yani buradan şunu anlıyorsun. Bak birden büyük, bir de dahil demiyor. O yüzden bir bu belirttiğimiz sayı olmayacak. Birden büyük doğal sayılara asal sayılar denir. Şimdi bakıyorsun bir olamıyor. Bir asal sayı değil. Bunu hemen söylüyorum sana. Ne demiştik? Kendisinden ve birden başka böleni olmayan. Şimdi bakıyorsun çok basit sayılarla başladım senin için. 2, 3, 4, 5 bunlara bir bakalım. Şimdi 2, 2'nin bölenlerine bakalım. 1 var. Bir de ne var? 2 var. Bunun bölenleri. 1 ve 2 bak bundan başka 1 ve 2'den başka bir böleni yok. O yüzden bu nedir? Bir asal sayıdır. 3'e geliyorsun. 3'e bakıyorsun bak. 3'ün 1 bölenidir. Sonra ne var? Bak 2 olmuyor. 3 evet. Bundan başka da böleni yok. Kaç tane böleni var? Bak 2 tane ve burada aslında tanenin önemi yok. Yani kaç tane olduğunun önemi yok. Şu önemli. Kendisinden ve birden başka böleni olmayacak. Kendisi var 3. Bir de 1 var. Bundan başka böleni olmadığı için bu da nedir? Bir asal sayıdır. Şimdi buna bakıyorsun. 1 var böleni. Tamam. Hocam 4 var böleni. Tamam. Ama bir de ne var bak? Bir de 2 var. 2. Bak 1 var. 4 var. Bu kendisinden başka bir tane daha böleni var. O zaman bu asal sayı değildir. Neydi? Kendisinden birden başka böleni olmayacaktı. 5'e geliyorum. 5'e baktım. 1 var. 5 var. Bunlardan başka da böleni yok. O yüzden 5 de asal sayıdır diyorsun. Asal sayılara asil sayılar da deniyor. Neden? Şimdi bir herkeste var zaten. Ama birden başka kendisi oluyor bir de. Onun haricinde başka hiçbir böleni olmuyor. Bak burada 4'te ne var? 4'te kendisinden başka 2 böleni de var. Olmaz. Ama şunlara baktığında 5 var. 1 var. Zaten bir hepsinde olduğu için başka da böleni yok. O yüzden nedir bu? Asal, asil bir sayı. Sadece kendisi var bak. Böyle düşünebilirsin. Aklında bu şekilde kalabilir. 3 de aynı şekilde, 2 de aynı şekilde ve göreceğin diğer tüm asal sayılarda da aynı şey geçerli.
Bu asal sayılarla alakalı Eratosten Kalburu denilen bir kalbur var. Burada asal sayıları hiç uğraşsız çok kolay, çok rahat bir şekilde bulabiliyorsun. Bir de genelde karşına çıkan sorular 1 ile 100 arasındaki, hani bu asal sayılarla alakalı sorular 1 ile 100 arasındaki o asal sayılardan çıkıyor. O yüzden 1 ile 100 arasındaki bu asal sayıları bilirsek çok güzel bir şekilde bu asal sayılar konusunu rahat bir şekilde yapabiliriz. Şimdi bakalım. Öncelikle şunu diyoruz. Ne demiştik? Birden büyük olması gerekiyordu. O yüzden 1'in üstüne şöyle bir çarpı atıyorum. Bu Eratosten kalburunda nasıl buluyorsun? Şöyle buluyorsun. Öncelikle dediğim gibi burada 1'e çarpı attık. 1 ile alakalı işimiz yok. Çünkü birden büyük dediğim için. Ardından devam ediyorum. Şimdi 2. Bak 2'nin 1 ve kendisinden başka böleni yok. Yani bir asal sayı. Asal sayı olduğu için şöyle bir işaretliyorum. İşaretledim. Peki bundan sonra ne yapacağım? Bundan sonra şunu yapıyorsun. Bu listenin içerisinde 2'nin katı olan sayıların üstüne çarpı atıyorsun. Bu şekilde başlıyor. Şimdi 2'yi işaretledim, tamam. 2'nin katı olanların üstüne çarpı atıyorum. Bak 4'ün üstüne çarpı attım. 6'nın, 8'in, 10'un, bu şekilde gideceksin. 12, 14, 16, 18, 20. Bunu niye yapıyorum? Bunu şundan dolayı yapıyorum. Çünkü bunların artık 2'nin katı olduğu için bunların bölenleri arasında kendisinden başka bir de 2 bölen olacak. Tabi diğer bölenleri de var ama burada asal sayı olma durumunu zaten yani kendisinden ve birden başka bir tane bile bölen bulduğun anda artık yani onun asal olma durumu ortadan kalktığı için direkt bunların üstüne de çarpı atıyorsun. 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44 böyle hepsine atıyorsun. Bak 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 80, 90, 100 bunlara da attım bak 78, 76, 74, 72, 82, 92, 84, 94, 86, 96, 88, 98 bu şekilde attım. 2 ile alakalı yani 2'nin böleni olma durumu olan tüm sayıları buradan eledim. Şimdi geldim. Sırada ne var? 3. 3 bir asal sayı mı? Evet, 3 bir asal sayı. Şimdi ne yapıyorsun? Şimdi de 3 ve yani 3 burada işaretledin artık asal sayı olduğu için bunu işaretledin. 3'ün katı olan sayıları üstünü çiziyorsun. Oraya çarpı atıyorsun. Şimdi başlayalım. 3. 3'ün katı ne var? 6'ya zaten çarpı atmıştık. 9 var. 9'a çarpı attım. 12'ye zaten atmışız. 15'e çarpı atıyorum.
17, 19 bunları geçtim. 21 3'ün katıdır. Çarpıya attım. 24'e zaten atmışım. 27'nin üstüne çarpı attım. 33'e çarpı atıyorum. Sonra 39 3'ün katı olduğu için çarpı atıyorum. Sonra 45'e çarpı atıyorum. 47, 49, 51. Bak 3'ün katı. Çarpı attım. 53, 55, 57 3'ün katı çarpı atıyorum. 61, 63 3'ün katı çarpı atıyorum. 65, 67, 69 3'ün katı çarpı atıyorum. Şimdi burada 3'ün katı olduğunu hemen nasıl anlayabiliyorum? 3 ile bölünebilmek kuralından anlayabiliyorsun. 3 ile bölünebilmek kuralında neydi? Hemen burada onu da hatırlatayım. Şu sayının rakamları toplamı eğer 3'ün katı ise o zaman o sayı 3 ile tam bölünebiliyor. Yani bunun bölenlerinden bir tanesi de 3 oluyor. Bölünebilme kurallarını tekrar izlemek için şu sağ üst tarafa kart bırakıyorum. Oradan tekrar orayı geçip izleyebilirsin. Şimdi devam ediyorum. 71, 73, 75. Bak 7 5 daha 12, 3'ün katı olmadı. Çarpıya attım. Sonra 81, 8 1 daha 9. Evet, bunu da çarpımı atıyorum. 8 3 8 7 daha 15. Bak buna da çarpı attım. Ardından devam ediyorum. 91, 93, 9, 3 daha 12. Buna da çarpıya atıyorum. 14, evet, 9, 16, 99. Evet, 99'a da çarpıya atıyorum. Böylece 3'ün katı olanlarını da bitirmiş olduğum sıradakine geçiyorum şimdi bak. 4'e zaten çarpı attığım için ona bakmıyorum. 5. Şimdi 5 1 ve kendisinden başka ortak böleni olmadığı için bu da bir asal sayı oluyor. Sırada ne var? Sırada 5'in katları var. 5'in katlarını ne yapıyorsun? Buradan üstüne çarpı atacaksın. Şimdi gidelim bak, 10'a çarpı atılmış. Evet, 15'e atıldı. Sonra şöyle bakayım. 25 hemen çarpıya atıyorum. 35'e çarpıya attım. Şöyle bir bakıyorum. 55'e çarpı attım. 65'e çarpı attım. Şurada gözümden bir şey kaçmasın. Hemen bakıyorsun. 85'e çarpı atıyorsun. 95'e çarpı atıyorsun. Tamam. Şimdi bunlara yani 5 ile de alakalı 5'in katlarına çarpıya attık. Sıradakine geçiyorum. 6'ya zaten bakamıyorsun. Neden? Çünkü 6 zaten üstüne çarpı atılmış. 7'ye geliyorum. Burada 7'nin katlarına çarpı atmam gerekiyor. Şimdi devam edelim bakalım. Yani 7. Şurada 14 var, çarpı atılmış zaten. 2 katı 14. 3 katı 21 çarpı atılmış. 4 katı 28. Evet. 5 katı 35. Evet. 6 katına bakıyorsun. 6 tane 7 40. 10'a da atılmış. Evet. 7 tane 7 49. Bak hemen 49'da sildim. 56'ya çarpı atılmış. 63'e de çarpı atılmış.
70'e de çarpı atıldı. Bundan sonra artık üstteki katlarına bakacaksın. 11 ile çarptığında 77. Bak şöyle 77'yi de sildim. 12 ile çarpsan ne yapar? 84. 84 zaten silinmiş. 7 ile 13'ü çarptığında ne yapar? 91 yapar. Bak 91 silinmemiş. 91'i de sildim. Artık 7 ile 14'ü çarptığımda şöyle bir çarptığımda evet, 98 yapar. O da silinmiş. Bundan sonrasında zaten artık 100'den büyük olacağı için burada da kalıyorum ve yani bu kadar, yani bu 7'ye kadar bulduk. 7'den sonrakilerde artık burada çarpı atılmamış olan tüm sayılar asal sayılar olmuş oluyor ve genellikle bu sorular, yani buradaki sayılardan sorular çıkar karşına. Şimdi o sayıları bir yazalım seninle. Şöyle bakıyorsun, bak hemen şuradan 2, 2 yazdım. 3, evet 5, 7, şuradan yazdım. 11, bak esas yerlere geliyoruz. 13, 17, 19, şurada gördüğün gibi 23, ardından 29, 31, şöyle şurada ne var? 37 var. 37, evet, şöyle bakıyorsun 41, sonra ne var? 43 var burada. Evet, böyle yazıyorum. 47, 53, ardından 59, 61, evet 67, sonra 71, evet 73 var. 79, şöyle baktığımda ne kaldı? 83 var. 83, ardından 89 var. Sonra ne kaldı? Evet, bir de ne kaldı? 97 kaldı. Evet. Eratosten kalburuyla bak 1 ile 100 arasındaki asal sayıları bulmuş olduk ve bunları gerçekten bilirsen işin sorularla çok daha kolay olmuş olacak. Şimdi bu Eratosten kalburunda yaptıktan sonra asal sayılarla alakalı bir iki tane kısa bilgi vereceğim, pratik bilgi vereceğim. Ardından bugünkü dersimizi bitireceğiz. Bir sonraki dersimizde <clears throat> asal çarpanlarına ayırmayı göreceğiz. Evet, şimdi ne dedik biz ilk olarak? Bir asal sayı değildir. Tamam, bak bunu kesinlikle burada da en çok hata yapılan durumlardan bir tanesi bu. Bir asal sayı değildir kesinlikle, bunu hemen aklına yazıyorsun. En küçük asal sayı, bak bununla alakalı sorular gelebilir. Sana bunu direkt söylemez ama en küçük asal sayı kullanarak soru sorabilir. En küçük asal sayı 2'dir. Bunu da hemen aklının bir köşesine not ediyorsun.
2'nin dışındaki tüm asal sayılar tektir. Şimdi az önce bulduğumuz Eratosten kalburundaki bir asal sayılara bakalım bir tekrardan. Şimdi 2, 2 bir çift sayı. Sonra bakalım 3 bir tek sayı. 5 tek sayı, 7, 11, 13, bak 19, yani baktığında bunların hepsi, bak şöyle bakıyorsun, hepsi tek sayılar bunlar. O zaman bak burada gördüğün gibi 2'nin dışındaki tüm asal sayılar ne olmuş oluyor? Tektir diyorsun. Ve buradan şunu da çıkarabilirsin. Bunu da ekleyebilirsin buraya. Çift olan asal sayı sadece 2'dir. 2'den başka hiçbir şekilde çift asal sayı yoktur. Yani sana sorularda çift asal sayı diye bir şey söylerse bil ki o asal sayı 2'dir. Pratik bilgileri de verdim. Dersi dinlediğin için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Kendine iyi bak.